Yüz eğitim devam edilsin, uzaktan eğitim kalıcı hale getirilmesin demiştik.
Ki bildiğim kadarıyla bu süreçte en yani eğitimi kapatan ülkelerde ilk sıralardayız.
Tabii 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 sürekli tabii tabii sürekli uzaktan eğitime, eğitimde kaldık.
Yani çoğu ülke eğitime devam etti.
Yani aç kapa bakanlığına, aç kapa eğitimine döndük bir dönem biliyorsunuz.
Hı hı.
E, daha önce de bunları konuşmuştuk sizinle. Akşamleyin belli kararlar verildi. E, yarın kapatıyoruz, açamıyoruz dendi. Çünkü gerekli önlemler o dönemde de alınmamıştı. Ama bunlardan bir ders çıkarabildik mi? Yani altı Eylül itibariyle geldiğimizde bir ders çıkarabildik mi? Çok sanmamakla birlikte hayır diyoruz. Nedeni çok basit. O gün de şunu söylemiştik. Yani hep şu bir üçlü vardı ya, maske, mesafe, hijyen.
Hı hı.
Evet, maske kullanıyoruz. Mesafe konusunda sorunlarımız var ama hijyen konusunda da sorunlarımız var. Yani şimdi bugün bir haftalık bu çalışmalar sonucunda okullardan bize gelen bilgilere baktığımızda okullarımızda hala henüz yardımcı hizmetler personellerinin olmadığı, yani temizlik görevlilerimizin bulunmadığı, kapıda güvenlik görevlilerimizin bulunmadığı, bu hizmet alımlarının henüz gerçekleştirilmediği, e, hijyen koşullarını sağlamak adına gerekli malzemelerin te- temin edilmediği, okullara yeteri kadar bütçe gönderilmediğini gözlemlemekteyiz. E, yüz eğitimin olmazsa olmazlarından e, bazı başlıklar var. Mesela yeterli havalandırma sistemimiz var mı?
Hı hı.
Ortak kullanım alanlarında, tuvaletlerde, lavabolarda sensörlü musluklar kullanılıyor mu, kullanılmıyor mu? Ya da e, hadi bunu da geçtim, sıvı sabun kabinleri dolu mu? Bunlarla ilgili edindiğimiz bilgiler itibariyle aynen tabii ki derslik ihtiyacımız vardı.
Önce okullar hazır mı demek lazım o zaman.
Dedik ki pandemi koşullarında sağlıklı eğitim öğretim faaliyeti yürütebilmek için daha çok derse, daha çok öğretmene ihtiyacımız var demiştik. Derslik ihtiyacımız giderildi mi? Hayır. Öğretmen ihtiyacımız kapatılabildi mi? Hayır. Bu sene ataması yapılan öğretmenler henüz görevlerine başlamadılar. Yeni başlayacaklar. Bu ay içerisinde başlayacaklar. E, aksine bir de biliyorsunuz İzmir'den bahsetmek gerekirse geçtiğimiz yıl hepimizi üzen bir deprem olayı yaşamıştık ve arkasından binalarımızın güvenilirliği test edilmişti. Depreme dayanıksız binaların ya güçlendirme ya da yıkılıp yeniden yapılması aşamasına genildi. Birçok binada bina boşaltıldı, okulumuz boşaltıldı ve mevcut okullara yerleştirildi. Yani okulun öğrencileri sabahçı, öğlenci tarzında ikili eğitime döndüler. Bütün bu ihtiyaçların giderilmediği bir süreçte altı Eylül tarihi itibariyle bizi korkutan bir tablo